Abim hoş geldiniz. İsteğiniz varsa yardımcı olalım. Buyurun.
Kışın soğuk algınlığı ve gripten korunmak için, yazın ise serinlemek için vatandaşlar taze sıkılmış meyve sularına ilgi gösteriyor.
Abdurrahmanuyan, Konya doğumluyum. Güneşli ilçesine bağlıyım. on yedi senedir bu işi yapıyorum. Doğal meyve sularının üstüne portakal, elması, havucu, greyfurtu, narı karışımı nasıl isterlerse müşteriler ona göre yapıyoruz. Ta kendimize özel tariflerimiz vardır. E, müşterinin isteyenine göre de sıkıyoruz. Karışımda yapıyoruz.
En çok hangi tarifler rağbet görüyor?
E, meyve atomları, portakal suyu, elma suyu, havuç suyu.
Meyve atomlarının içerisinde ne var?
Kara havucu, elması, portakalı, narı, mandalini. Bol karışım isterlerse yedi sekiz tane karışım yapıyoruz. Dörtlü karışım isterlerse dörtlü karışım yapıyoruz. E, kış aylarının meyveleri vardır. Bunlar iyidir. Yalnız yazın daha fazla gider. Sıcakta daha fazla gidiyor. Soğuk soğuk içiliyor yani. Hem dışarıda da turist ağırlıklı olduğu için daha fazla gider yazın. Tabii Konya'nın halkı kışın da tercih ediyor. Yalnız çarşıya fazla çıkmıyor kışın.
Sizin özel tariflerinizden biraz bahsedebilir misiniz?
Doğal meyve suları, karahavucu, elması, portakalı dedim. Böyle karışımlar yapıyoruz. Sütlü atomumuz var. Sütlü atom isterlerse sütlü atom yapıyoruz. Çileği, muzu, sütü, hurması karışımlarımız vardır. Konya halini alıyoruz, Adnan Menderes halini alıyoruz. Taze taze getiriyoruz. Zaten hale de her gün gelir. Biz de haftada bir hale uğrar getiririz. Bittikçe getiririz. Ee, ufak bardak için aşağı yukarı bir kilo meyve gider. elli liradan başlıyor. Bardak bardak değişiyor. yetmişe var, yüze var, yüz yirmi beşe var. Öyle devam edip gidiyor. Litrelik, yarım litrelik nasıl isterlerse sıkıyoruz. Ayaklarına sağlık. Afiyet olsun, şifa olsun.